Evet, şimdi telefon hattımızda Fizik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Zararsız var. Abdullah Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Abdullah Bey, e, odanızın basın açıklamasına e, az önce e, kısaca yer verdik önemli gördüğümüz noktalara. E, sanıyorum şöyle bir itirazınız var konuya dair. E, lisanssız elektrik üretimi, güneşten lisanssız elektrik üretimi konusunda gerekli hukuki e, düzenlemelerin ve altyapının oluşmaması sebebiyle şu anda şirketlerin kontrolsüzce e, bu sektörde e, faaliyet gösterdiğini, pazarlama faaliyetleri e, gösterdiğini e, ne dikkat çekiyorsunuz. E, bu konudaki, bu konunun yaratabileceği sorunlar nelerdir acaba?
Şimdi aslında tabii ki e, o söylediğiniz gibi tam o şekilde ben ifade etmedim. E, şu şekilde e, hem lisanssız hem de lisanslı güneş enerjisinden elektrik üretimiyle ilgili iki bin on iki yılında hukuksal altyapı e, tamamlandı. Yalnız bu süre içerisinde ülkemize e, girecek panellerin kontrol edilmesi gerektiği konusunu biz özellikle vurgulamak istiyoruz. Çünkü şu anda e, büyük bir rekabet var. Çin, e, Çin uzak doğuda üretim olsun, Almanya'da üretimde olsun e, ve e, stoklar var. Yani güneş panelleriyle ilgili stoklar var. E, bunların ülkemize herhangi bir şekilde girmesi veyahut da işte kalitesi tartışılabilir. Bunların kalite kontrollerinin sıkı yapılması. E, bunlar çok önemli. E, bu, bunun için biz diyoruz ki e, ülkemize giren bu şeyler, T S E'nin kontrolünde bir e, merkez laboratuvarların kurulması, bunların test edilmesi, şu anda öyle bir durum yok. Yani piyasaya e, C belgesi olan e, ürünler girebiliyorlar. Mesela en azından bir yıl stokta beklemiş, bir yıldan fazla beklemişler ülkemize girmemesi. Çünkü bunlar beklediği süre içerisinde de verimlerinden kaybediyorlar. E, mesela çok yüksek e, sıcaklığın olduğu mesela güney illerimizde buralara daha özel e, panellerin e, e, monte edilmesi. Tabii bunlar e, tüketiciler bunları bilmezler. E, satıcı satmak durumunda olan firmalar da bu tür konulara çok dikkat etmeyebilir. Sonunda e, tüketici bu konuda mağdur olur. Bu konuya dikkat çekmek istedik biz.
Evet.
E, ve önümüzdeki süreçte otuz yıl, yirmi yıl, on beş yıl garanti veriyor firmalar. Bunun hiçbir geçerliliği yok aslında. on beş yirmi yıl sonra hangi firmanın e, devam edeceği, e, nereden bu kişilerin muhatabı nasıl bulunabileceğiyle ilgili bir düzenleme de yok. Bu konulara şimdiden, çünkü önümüzdeki Haziran ayında biliyorsunuz altı yüz megawattın lisans dağıtımı yapılacak ve arkasından da daha e, bu altı yüz megawatt daha da yukarıya çekilecek ve ülkemizde iki bin on iki iki bin on dört yıllarında büyük bir güneş elektrik dönüşümüyle ilgili faaliyetler çok büyük bir hız kazanacak. Bu konuda işin başındayken bu tedbiri almamız lazım. Bakın e-maillere dahi Çin malı işte sıfır nokta altmış beş sente kilovatı e, montaj yapabiliriz diye bu tür e, reklamlar var. Yani iş bu noktaya gelmiş. Bu konuda gerçekten e, e, hem bakanlığımızın, Sanayi Bakanlığı olsun, Enerji Bakanlığımız olsun ve T S E'mize de büyük görev düşüyor. Bu konuda dikkat edilmesi gerek. Biz de Fizik Mühendisleri Odası olarak bu konuda gerekli bilimsel katkıyı e, Yapabiliriz. Bir husus daha var, onu da belirteyim. Bu montaj sırasında, şimdi bu e, teknoloji ülkemize geldi. Fakat altyapıyı kuracak, yani bu panelleri yerleştirecek, bunları şebekeye bağlayacak teknik altyapı eksikliği var. Yani teknisyen olsun, yetişkin, yetişmiş eleman eksikliği var. Bu konularda da e, mutlaka bir bakanlığın devreye girip veyahut üniversitelerle, e, bizim meslek odalarıyla, aynı şekilde T M M O B içerisinde Fizik Mühendisleri Odası, Elektrik Mühendisleri Odası da bu konuyla ilgili çalışıyor. Bu konuda biz bu destekleri de verebileceğimizi ifade etmek istiyorum.
Abdullah Bey, yani e, söylediğinizden en azından şunu anlıyoruz. E, halen düzenlemeye ihtiyaç olan bir sektörden bahsediyoruz. Gerekli denetimlerin yapılması noktasında da e, ve e, sağlıklı bir e, üretim, çünkü temiz enerji olarak andığımız bir enerji güneş, onun da e, temiz bir şekilde e, uygulanması gerekiyor sanıyorum.
Tabii. Evet. Evet.
Bu, bu yönde uyarılarınızda.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Yani güneş hepimizin istediği, beklediğimiz bir enerjiydi ülkemizde. Yani bu altyapısı da, kanun, hukuksal altyapısı da tamamlandı. Bundan sonra e, aksamaya uğramaması için bizim gayretimiz, bundan e, asgari en yüksek düzeyde ülke olarak faydalanmamız. Ama bunu yaparken de geride e, önümüzdeki süreçte e, bir hayal kırıklığı veyahut da işte çok kötü bir deneyimler yaşamamak, tüketicilerin mağdur olmaması da önemli olduğunu düşünüyoruz.
Peki e, Abdullah Bey, bir soru daha sormak istiyorum size güneşle ilgili.
Tabii.
E, Güneşin de e, bilinen bir atık sorunu var. O da e, kullanılan ya da kullanılmış ve ömrü dolmuş e, pillerin, güneş pillerinin yarattığı atık sorunu. Bu konuda acaba e, bir e, mevzuat ya da bir düzenleme var mı?
Evet.
Çünkü bu konu üzerinde çok da durulmayan bir konu Türkiye'de.
Evet. Şimdi tabii teknoloji yeni geldiği için önümüzdeki süreçte bunlar önümüze gelecek. Çünkü büyük e, dönümlerce arazilere güneş panelleri kaplanacak ve bunlar belli bir süre sonra artık e, atık haline gelecek. Bunların bazıları silikon tabanlı olduğu için çok tehlikeli olmayabiliyor. Fakat yeni teknoloji güneş pillerinde kadmiyum, selenyum, arsenik gibi malzemeler de kullanılıyor. Onların verimleri yüksek. E, onlara dikkat edilmesi lazım. Yani tabii ki bu Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın e, katı atık e, yönetimine tabi olarak bunların takip edilmesi lazım. Yani e, güneş panelleri üretirken de e, tüketirken de daha sonra da mutlaka atık problemleri olacak. Üretirken karbondioksit emisyonu yaklaşık e, bir megawattlık bir e, güneş panelinin e, yılda on ton, on ton, yirmi ton üzerinde karbondioksit emisyonu yapıyor üretirken. Daha sonra esas katı atık olarak önümüze çıkacak. Aslında şöyle bir şey var, daha biz bunu pek göremiyoruz. Bunu İspanya, Almanya'da ve İtalya'da bununla ilgili deneyimler biraz daha geçmişe dayanıyor.
Ama böyle büyük şeyler yapılırken, e, paneller, tarlalar e, ortaya konurken güneş panelleriyle bunların atığında mutlaka düşünmek lazım. E, gerçekten büyük bir sorun olarak önümüze çıkabilir.
Evet, o halde e, güneşe evet ama koşulsuz bir evet değil bu. E, güneşin de temiz uygulanması e, halinde e, sanıyorum bir evet e, diyor Fizik Mühendisleri Odası.
Kesin. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Sonuna kadar evet ama bu işi usulüne uygun ehli yerlerde yapılması gerektiğini ifade etmek istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Abdullah Bey yayınımıza katıldığınız için.
Rica ediyorum. İyi günler.
Sağ olun.